Görüyorsunuz arkadaşlar. Çekmeye devam ediyoruz. Böyle tarihi yerler. Şöyle bir park bulduk arkadaşlar. Ve tarihi yerler bulduk. Tarihi evler bulduk. Şu anda her taraf tarih kokuyor burada. Şöyle bir yer var. Burası İstanbul'da. Her taraf tarih. Parkın içerisindeyiz yani şu anda. Böyle zaten full turist kaynıyor yani buralarda. Haberiniz olsun. Şöyle gösterebiliriz. Aynen. Evler rengarenk. Bakın. Benim çok hoşuma gitti yani buralar. Böyle. Nasıl?
Güzel.
Güzel değil mi?
Aynen.
Hmm. Mis mis. Burada oturuyorsun farz et şu an. Ahşap. Etraf çekiyoruz. Komple. Mesela bayağı renkli değil mi? Ha? <laughs> Ne düşünüyorsun burayla alakalı? Ne düşünüyorsun burayla alakalı?
Hı?
Ne düşünüyorsun?
Kardeşim ne, ne düşüneyim ben? Yani güzel.
Bir şey söyle bana. Nerelere geldik?
Tarih
Baksanıza şuralara. Evet.
İstanbul'un tarih kokan bir mekanları buralar işte.
Sultanahmet Otel. Arkadaşlar çoğu da otel.
Nasıl, iyi değil mi sen?
Bir parka geldik. Burası neresi gel.
Sultanahmet buralar da
Ha, ha. Bir anda çıktık parka.
Fabrika Parkı.
Fabrika parkına çıktık şöyle. Bir park var.
Fabrika Parkı görüyor musun?
Aynen. Burada bile konuşabiliriz ha. Eğer bir yer bulursak. Değil mi? Gölge ha? Soldan gidelim. Bunun suları akmıyor mu ya?
Şurası olabilir, gel şuraya oturalım.
Suları akmıyor mu buraların? Hı? Baksana.
Yok canım. Akıyordu da durdurmuşlardır herhalde ya.
Hı.
Buradan böyle gidiyor işte. Ben de buralara ilk defa geliyorum. Oturacak bir yer bulabilirsek laflarız.
Ha Sultan Çeşmesi'nde namaz kılalım.
Hmm, böyle bir çeşme. Böyle bir çeşme var burada. Tarihi. Çeşme şu arkadaşlar. Buradan giriliyor. Bakalım. Aşağı iniliyor ha. Vay be. Vallahi aşağı indik. Akıyor mu çeşme?
Ha?
Dene bak, akıyor mu çeşme? Dene bak.
Bakalım. Akmıyordu, kurumuş bir yere. Yok.
Kapat. Akmıyor. Burası tarihi bir çeşme arkadaşlar. Zaten gezdik böyle artık. Tarihe de bakmak lazım şu şekilde. Geziyoruz. İstanbul'dayız. İstanbul'u değil mi? Her tarafını geziyoruz.
Aynen.
Gel çıkalım. Zaten şu yapraklara falan bir bakın. Yani demirler memirler.
Hep birikmiş yapraklar.
Aynen. Hı hı.
Temizlememişler bile ama.
Böyle geldik. Ben ilk defa geliyorum buralara. Bir de buradan tabii tabii bilinmeyen yerler çok var ya.
Daha çok bilinmeyen yerleri var bu Tarih Yarımadası'nın.
Belki şu arka taraflara gideriz.
O kadardır İstanbul arasında gezemiyorsun değil mi sen de?
Abi bilmiyoruz ki.
Gelemiyorsun.
Bilmiyoruz ya, bilsek konuşuruz.
Burası Kadırga Parkı. Bu bulduğumuz konum Kadır Kadırga Parkı.
Aynen. Bulunduğumuz konum Kadırga Parkı İstanbul'da.
Gördüğün gibi burada da bir tarihi var bu mekanın.
Arkadaşlar İstanbul'da Sultanahmet'in aşağısında bakın misafirlerimiz geliyor.
Şu çeşmenin tarihi.
Şurada.
Ha, köpekler geliyor bakın.
Aynen.
Dur.
Aynen. Aynen uzaklaşalım.
Gel gel. Kaçıyor onlar, gidiyor arkadaş.
Uzaklaşalım. Belli olmaz. Uzaklaşalım. Hiç belli olmaz. Kapar yani. Duralım burada biraz bak. Görüyor musun? Böyle bir yer. Şimdi ne yapacağız biz? Ne yapalım? Kapatalım, gezelim biraz daha.
Gezelim olur.
Tamam. Kapatalım arkadaşlar, devam edeceğiz farklı yerleri çekmeye. Görüşürüz. Bir şey diyor musun?
Görüşürüz arkadaşlar başka videoda.